Biz onları ayrı topluluklar halinde yeryüzüne dağıttık. İçlerinden iyi olanlar da vardı, iyi olmayanlar da. Sonunda belki gerçeğe dönerler diye onları bazen iyiliklerle, bazen de kötülüklerle sınadık. Onların ardından yeni bir kuşak geldi. Bunlar kitaba mirasçı olmalarına rağmen nasıl olsa bağışlanacağız diyerek değersiz dünya malına sarıldılar. Önlerine onun benzeri bir menfaat daha çıksa onu da alırlar. Onlardan Allah'a karşı ancak gerçeği söyleyeceklerine dair kitap üzerine söz alınmamış mıydı? Üstelik onun içindekileri okuyup öğrenmişlerdi. Ahiret yurdu korunanlar için daha hayırlıdır. Hiç aklınızı kullanmaz mısınız? Kitaba sımsıkı sarılanlara ve namaz kılanlara gelince, kuşkusuz biz toplum düzenini sağlamaya çalışanların ödülünü zayi etmeyiz. Bir zamanlar dağı İsrailoğullarının üzerine bir gölgelikmiş gibi kaldırmıştık da, onlar sanki üzerlerine düşeceğini sanmışlardı. Size verdiğimiz kitaba sımsıkı sarılın ve sakınmanız için o kitabın içinde olanları iyice düşünün demiştik. Rabbin Ademoğullarının döllerinden soylarını çıkarmış ve onları kendilerine ben sizin Rabbiniz değil miyim diyerek tanık tutmuş ve onlar da evet biz buna tanığız diyerek cevap vermişlerdi. Böyle yaptık ki kıyamet gününde bizim bundan haberimiz yoktu ya da kuşkusuz daha önce atalarımız Allah'a ortak koşmuşlardı. Bizse sadece onları izleyen bir nesildik. Şimdi sen onların yapmış oldukları bu asılsız boş şeyler yüzünden bizi yok mu edeceksin dememeniz içindir. İşte biz ayetleri böyle ayrıntılı bir şekilde açıklıyoruz. Belki gerçeğe dönerler. Onlara kendisine ayetlerimizi verdiğimiz halde, şeytanın kendisini peşine takması sonucu onları bir kenara iten ve böylece azgın sapıklardan olan kimsenin haberini oku. Dileseydik elbette onu o ayetlerle yükseltirdik. Ama o tutkusunun peşine düşerek dünyaya kapıldı. Bu yüzden böyle birinin durumu, üstüne varsan da dilini sarkıtıp soluyan, kendi haline bıraksan da dilini sarkıtıp soluyan köpeğin durumuna benzer. İşte ayetlerimizi yalanlayanların durumu da böyledir. Sen onlara üzerinde düşünmeleri için bu kıssayı anlat. Ayetlerimizi yalanlayan ve nefislerine zulmeden topluluğun durumu ne kötüdür.